Viktor. Viktor'a neyle cevap versek? Akali iyi midir? Akali iyidir ya.
Fear the assassin.
Başta dileneceğiz tabii ki de klasik. Teemo Rengar ama ya Rabbi. Ya hep ya hiç dedi rakip. Kanala abone olup gelirsiniz. Desteklemek istiyorsanız da beğenirsiniz. Öpüyorum hepinizi. Bizim draft late'de çok güçlü ama eğer snowball'larsa Rengar falan tutamayız. Late mate. Beni bekleyin.
I'm not here to make friends.
Ama Shen var.
You prune the tree.
Hayır.
I'm gonna help you.
Ward verdik ya. Sıçacağız burada biliyorsunuz değil mi? Q mu açayım E mi? Ben gitmeyeceğim galiba ya. Aha. Ala bak. E yok mu lan? Gayet iyi.
The rules hold you back.
Oo, red'i alıyorsunuz bir de.
Leave them for someone who needs
Gayet güzel. Bunlar da mı inmeyle gitti acaba? Kral sakin ol be. Vereceğim o minyonu söz. O Q'yu atacak ya adam.
trouble and time.
Çok inatçı belli. At hadi bir tane at. Ha, ikinciyi vurma ama. Vurunca canım acıyor. Ayı. W veriyorum. Rengar bizim redde olabilir.
Don't hold back.
W'yu harcadım. Biraz dikkat. Aha, minyonlarım vurmuyor. Adam bana vurduğu için.
The old ways just don't work.
Lane'in ittirmesi kötü oldu ya. Ama bir süre dileneceğiz böyle. Pushladım ben. Çarpışmaya gidebilirsin bu arada. Harika bir takas. Dur, o Lilia'yı bulmak istiyorum.
I love what I do.
Yardıma gitmek istiyorum daha doğrusu da.
My enemy.
Nerede Rengar? Garip.
They can't stop me.
Tamam, lane bize geliyor.
I mean, they can try.
Bot side'a bir ward atmak isterim şu an bu arada ya. Rengar base atıp bot side'a gitti sanırım. Üstümde big wave var. Lütfen çarpışma bir yerde. Gelemem.
No one tells me what to do.
Biraz önce gelebiliyordum.
Not anymore.
Biraz dayak yiyeceğiz de artık TP kullanmanın zamanı geldi sanki.
Cold steel and a target are all I need.
Yok mu bir push yardımı ya?
If they're smart, they're scared.
Okey, TP'mizi kullanalım. Adamın manası da bitiyormuş gerçi de. Aa, ne yaptı lan Rengar?
I work alone. It's better for everyone.
<laughs> Adam oraya flash atacak sandı galiba.
I'm not here to make friends.
Ah, düz vuruş yapamadım ya. Tamam, şimdi avantaj bizde olacak çünkü uzun vadede Doran Shield daha fazla can dolduruyor. Ama pushlayacak büyük ihtimal. O yüzden çok hevesli değilim. Ama manası da az.
I'm my own master, just the way I like it.
Pushlayamaya da bilir. Wow, bravo. Lane'i güzel bıraktım.
Let's have some fun.
Belki kesme şansımız var. Lane'i böyle ayarlayabildiğimiz için. Orada atmaya gidiyor. Flash ulti mi atsam acaba diye düşünmüyor değilim.
I got a pack full of trouble and nothing but time.
Altı oldum görecek ya. <clears throat> Neyse, CS kaybediyor. Oo, bozması aslında. Him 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 him.
The old ways just don't work.
Aslında bir dive buna tatlı gider ama Ignite'sız oynuyorum. Base atalım. Base'den sonra deneriz ya. CS'de öne geçmişiz, gayet iyi.
We're gonna do this my way. Quick and deadly.
Oğlum botu da al. Ulti mi atacak baby acaba? Atabilir, atılabilir. Atmadı, okey. Tamam, normal karşılıklı base attık. Viktor'un manası yok kral, dikkat et. Freeze atayım mı ya? Atayım tabii ki de. Hatta base'ini de bozalım. Şuraya da bir ward bırakalım. Güzel. O şimdi TP'sini kullanacak. Fakat TP'yi tabii ki de sadece tower'a atabildiğimiz için çok da büyük bir avantaj değil artık bu.
I love what I do. My enemies won't.
14 dakika 14'e kadar.
Feel me now.
Allah, uzun vadede kötü olacak takas. Oh. Okay. Ölüsü yok.
They can't stop me. I mean, they could try.
İstiyor muyuz? <gasps> Enerjim yetmedi ya. Niye bakmıyorum? Bak. Hiç bakmadım enerjime. W'm de yoktu galiba.
No one tells me what to do. Not anymore.
Sen çok üzücü ölüyorsun ama ya.
Cold steel and a target are all I need.
Kim geldi lan? Hayır. Ha tamam. 8, ha pardon 6 level'mış. Bir an söylenecektim 8'de. Victor'un flash'ı yok. Oha! Body blockladın mı gerçekten onları? Yanlışlıkla da olsa. Base atmıyor ya. Rengar nerede?
I work alone. It's better for everyone.
Daha güzel atsam kill'di. Ama ben de ölebilirdim. Dert mi değil galiba. Oğlum ultim doluyor.
I'm not here to make
Seni var ya. Bekle sen bir kez daha base atma bak ne yapıyorum sana. Ama atacak bu sefer. Bir kez daha ittireceğim ama.
I am my own master. Just the way I like it.
Püh.
I got a pack full of trouble and nothing but
Flash'ı yok. Bir dahakine kesmiş olmamız lazım. 15 CS. İyi bence. Şimdi TP'mi atayım. Görme beni ya.
the old ways just don't work.
Ben 6 değil. Bak bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Herald'ımız mı var? Okey. Nice.
Perfect execution. If you look dangerous, you better be dangerous.
Vur Q'yu kral. Vur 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 vur.
Yeah.
Güzel. İyi iyi iyi.
I
Tamam lan ben ittiririm kalanını. Teemo'ya mı bakalım gerçekten? Yo, tempo kaybetmek istemiyorum, sen bak. Senin yolda manan da dolar.
They can't stop me.
Twitch Zeri'yi kesti.
I mean, they could try.
Solo kill. Oo, Twitch çok fed lan. 8-2'ymiş adam. Korkunç bir şampiyon ya Akali valla. Ve Viktor paramparça ediyor. Hatta 20 saniye bir kez daha kesebilirim. Flash'ı benle aynı.
Get balanced.
Bu sefer ekstra bir de item'ım var. O da farkında galiba. Durun.
No one tells me what to do.
Yoldayım. Da bize bir şey çıkar mı? Flash'ı yok Viktor'un. Rengar çok güçlü ya.
The words on their tombstone will be my new mantra.
Gelen giden yok, o yüzden çıkıyorum ya. Bir kişi gelse denenebilir. Fakat Shen'in E'sine şey yapamazsak direkt ölüyoruz. O yüzden gerek yok. Ne yapalım? Karşı red'e mi bakalım? Karşı support güçlü lan. Önce mid ittireceğim. Ayık olun. Yine Zeri ölüyor. Zeri intliyor. Aha. Flash'ı var gerçi. Ayık olmak lazım.
Let them see me. They can't stop me.
O doğru gitsem Rengar çıkar mı buradan ya? Bayağıdır görmüyoruz çünkü. Ha burada. Orada ward var.
Don't waste any anger.
Mantar attı galiba bir de. Oha, karşı red hala duruyor mu lan? Almadınız mı? Ha, Rengar'ı aldılar. Karşı red'e sokayım. Bitti ya bu oyun.
Everyone dies. I just speed things up.
Karşı AD pek direnemedi. Top'a gitmeli miyim ya? Base mi attı o? Bilmiyorum.
It's not about the killing. It's about who's doing the dying. See ya!
Oğlum ne yapıyorsun?
You know,
Nice. Sana dalar umarım.
deftly I travel. Swiftly you die. Wars are messy.
Lanet olsun. Keşke bana dalsaymış. TP alsın. Almadın mı?
Youth and skill every time.
Abi base'e bastı kesin ya. <laughs> Sorry. Durduk yere adamı bağışladık.
Never let deny. The words on their tombstone will be my new mantra.
Abarttılar ya.
No more meditation or masturbating.
Parayı harcayalım. Ne yapayım parayı ya?
Maybe not. Depends how I'm feeling.
Zhonya yapılabilir mi? Kral sen sevdin ha bu farmakö atma işini. Buraya bir yere mantar mı koydun?
Let them see me. They can't stop me.
Hayda.
Magic's fine. Steel's better.
GP? GP AFK galiba orada. Ha, pusuda bekliyor. Allah'ım.
The Fist of Shadows is enough.
Teemo build'i ne? Teemo build'i böyle. Runaan artı Tiamat. 4-3 oynuyor ha. Canavar oyuncu. Harika flash. Shen flash. Bunları hesaplaman lazım kral. Side lane'de oynuyorsun. Oh, Teemo da orada. Nasıl pushluyor görüyor musunuz? Bütün dünyayı farmlayacak Teemo.
Everywhere.
Flash'ı yok. Burada yakaladık bence. Ne diyorsunuz? Ya <laughs> bu adam niye her şeyimize çöküyor? Yavaş yavaş. Param yetmedi.
The king can Lesson learned.
Geçiyor mu buradan? Oy.
It's not about the king. It's about revenge.
Hadi be uyut be. Seni kesseydik.
Take one life at a time. Fast, clean.
Ben öldüm. Öldüm diyorum. Base'e gittim. Tövbe tövbe. Oğlum adam 14 level. Bak bu full farm yapıyor. O build'de her şeyi farmlıyor ya. Olmaz. Keser beni. Skill'im kalmadı. Ne yapacağız?
You can never catch me enough.
Benim flash'ı yok.
Ah! Bu kim ya? Daha yeni mi uyutuyorsun? Lilia bir kere öncülük etse girişe çok daha rahat başaracağız her şeyi ama pek oralı değil. Zhonya alacağım bu arada ya. Şu ikisini yetiyor mu şöyle? Hadi smite'ın var ya, yaparsın. Hayırdır anasını satayım. Bir de kill. Oh. Base at artık Lilia, çok paran var.
The words on their tombstones.
Allah kaç. <laughs> Teemo çok güçlü ya.
Meditation or mastery.
Ey yamuk attım direkt topuk.
Kunai. Depends how I'm feeling.
Ya bu adam ne böyle? Korkunç bir team oyuncusu. Yordu beni.
Let them see me. They can't stop me.
Ben öleceğim sanki ya. His geldi.
Channel it.
Yani yapacak bir şey bulamadım haritada şu an. Burayı ittirsem Rengar'da ulti yok. Aşağıda gitmeli adamlar. Gitmiyorlar da. Garip şeyler oluyor oyunda. Sonya da bitiremedim.
There are over 300 pressure points on the human body.
Kim şurada bitireyim.
You know.
Teemo Power. Teemo falan dinlemiyor bizim takım. Zeri çok ezik ya onun sayesinde.
Yes!
Gideyim Zhonya'mı alayım bari. Haritada sıfır vision'ız. Bot lane bottan çıkmadığı için vision da alamıyoruz.
Everyone dies. I just speed things up.
GP sadece farm yapıyor. Lilia ölüyor. Oğlum Teemo ile uğraşmayın dedik size. Ulti basamıyor baba. Bu çocuğun R tuşu bozuk ha. Şey, ofansif şaka falan o manada demiyorum.
It's not about the killing.
Basamıyor olabilir. Tuş. Güzel hasar. Ne diyeyim.
Wars are messy.
Ona da mı? Ha, öldü. Ben öldüm minyonlara. Bunu ne yapacağız?
Youth and skill, every time.
Teemo'nun geldiğini biliyoruz Lulu. Neden ölmek istedin acaba? 16 level Teemo ya. Canavar abi adam. Oh, bir de pink ward verdim. Aa, şey alıyorlar baron.
The words on their tombstones will be my new mantras.
Aldılar galiba. Salak mısın oğlum ya? Aldılar vallahi.
No more meditation or masters.
Birazdan bot lane suçlar. Hep sizin yüzünüzden kaybettik, böyle yaptık, şöyle yaptık.
Kunai or kunai. Depends on the
Zengin oldum ha Teemo sayesinde. O da zengin tabi de. <laughs> Ben de niye gülüyorum? Tipi atsana salak. Güleceğini. Sonya bastım bu arada ama. Kötü oynadım da Viktor çok vurdu lan. Çok fedmiş.
Don't waste the anger. Channel it. One dies, I just speed things up.
Çok iyisin kral.
It's not about it's about getting it done.
Aman GP ödümü koparma ya. Neyse Teemo yokken en azından kazanamıyorlar.
You're dead, I'm alive. Balance.
Bizimkiler almış orayı. GP'nin ultisi beni benden aldı zaten.
Bitirecek misiniz? Deneyin. Haritada objektif yok. Dene ulan. En kötü kaybederiz. Yani izin vermiyor. Drake'ye 2 dakika.
My hands are clean.
Ben görmedim bu arada Rengar ultisini ya. Siz gördünüz mü? Bak bak, how useless are you all yazıyor şimdi, gördünüz mü? Hadi GP bir kere lan. Bir kere bir varil tuttursun, alkışlayacağım burada. Ulti tuttursa da olur. Teemo 18 level ya. Abicim ne yapıyor bu adam? İlahi bir Teemo build'i. O ne lan? Bunlar hızlı koştu niye? Gördünüz mü? Biri boostladı, şurayla bastı. Özür dilerim kral. Yavaş anasını satayım ya.
You never have too many kunai.
Teemo nerede? Bitirebiliriz sanki ya, gidelim. Ya Red'in var zaten, gel şuraya.
The words on their tombstone will be my new mantra.
Adam aldı wave'i ya. Uf. Dünyaları farmladı ya. 300 CS. Canavar Gaming. Şuna bak. Sonra goleme gidecek o, biliyorum.
What's I could kill you about?
Ama yetişemem. Oyu da alayım bari. Golemi aldı ya o. Şurada.
No more meditation or masters.
Rengar botu iktiriği. 3 Infernal'ımız var lan. Keşke Rabadon'um olsa. Neyse, Morello ileride Rabadon yaparız. Rengar'da Malmortius var. 1v1 alır mıyız? Bak, kaçıyor. Kaçmıyor.
The only rule that matters is that your enemies don't walk away.
Ben damage yedim. Okey. Antara basmışım.
Depends how I'm feeling.
Tamam, Teemo öldüyse kazandık ya.
Was that me? Fine. Let's do this.
Benim char tower'a vuramıyor. Vurun lütfen.
Shield bir şey yok mu Victor'a mı öyle mi? Lütfen. Neyse bitti.